Ama Türkçe akıyor. İşte öyle. Hadi bakalım bundan başlayalım.
Hakkında çıkan iddiaları bilirsin. İnsanların bin bir türlü bot bastığı ve bir de bu botlarla birlikte partnerlik alarak para kazandığı söyleniyor. Bu gerçekten doğru mu?
Doğru.
Yani hem bot basıp ana sayfaya düşerek kitle toplamak hem de partner gereksinimlerini karşılamak bu kadar basit mi? Bilmiyorum. Bu yüzden yayıncı olmak isteyen bir arkadaşımı buldum. Ve sıfırdan bir hesapla on gün boyunca bir ucube gibi davranarak insanların hakkını yiyip haksız kazanç elde etmeye çalışacağız. Bu sayede hiçbir tanınırlığı olmayan bir kişinin bu yolla on günde ne kadar ileriye gidebileceğine bakacağız.
<laughs>
Ama öncelikle luther seni elbette uyarıyor. Bu video kick kısmındaki iddiaları teyit etmek için yapılan bir deney videosudur. Video sonunda hesap kapatılarak haksız bir şekilde büyütülen bu hesap yok edilecek. Bu tarz yollarla kazanç sağlamak hem haksız kazançtan dolayı illegal hem de etik kurallarca fazlasıyla sövülesidir.
Adam adam.
Videoyu beğenirsen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim. İlk gün ne interaktif dikkat çeken bir etkinlik ne de bot basma işlemi olmayacak. Çünkü ilk gün sıradan bir kişi yayın açtığında ortalama ne kadar izleniyor bunu görmemiz gerekiyor. Bu yüzden ben de yayına katıldım ve birlikte biraz sohbet ettik.
<laughs>
Dur, böyle kötü gözüküyor. Şimdi güzel. Daha sonrasında da kendisi Counter oynadı. Bir saatlik yayın boyunca maksimum altı kişiye çıktık. Ortalama ise üç izlendi.
Süper abi, adam onun da fazla bile.
Birisi benim zaten. Diğeri de Reis bin dokuz yüz altmış yedi.
Birisi benim.
Reis bin dokuz yüz altmış yedi bizimle yayın boyu durarak sohbetimize eşlik etti. Ve tek sadık izleyicimiz oldu diyebilirim. Yani anladın.
Reis be.
Standart bir yayında ortalama olarak maksimum beş, en fazla on kişiyi görürsün. E, o da geçici olarak. Hadi bir seviye daha atlayalım ve işi biraz daha ileriye taşıyalım. İkinci gün seviyeyi çok az daha arttırarak etkiyi daha kontrollü görmek istiyorum. Bu sebeple bugün de dünkü gibi biraz sohbet, biraz oyunun olduğu düz bir yayın olacak. Ama tek farkla. Bu sefer bir tık izlenme botu basacağım. Siteye girdim ve iki yüz kişilik izlenme botu aldım. Yayıncılık yolunda önemli bir gün olacak.
iki yüz.
Başta bir kişi geldi ve Counter hakkında bazı sorular sordu. Sorulara cevap verdikten sonra zorla takip ettirdik. Bir süre sessizlikten sonra bot sanırım etkisini gösterdi. Chat'te küçük de olsa bir kitle oluştu ve bir sohbet dönmeye başladı. Burada rekabet çok fazla.
Oha.
İzlenmek istiyorsan diğer yayıncılardan çalman lazım.
Şlaş.
Bu sebeple
Şlaş şlaş. On bin lan.
başka yayınlara giderek kendimize izleyici çekmeye çalıştım.
Yüz bin, yüz bin.
Ne olur bizim yayınımıza gelin. İyi bir yayıncı olunca sizi unutmayacağım. Umarım bir işe yaramıştır. Arka plandan yayını koordine ediyordum ve her şey çok iyi gidiyordu.
Abi var ya, bana yazsan ne banlarım ya.
Ama birden Reis bin dokuz yüz altmış yedi bir şey dedi. Şu oyunu değiştirsek olmaz mı? Sanırım haklı. İzleyiciler sıkılmıştı. Bir şeyler yapıp elimizdeki küçük kitleyi etkilememiz
O sırada benim her yayında Valorant oyna diyen e, ablalarım, abilerim.
gerekiyor. Burak çok hızlı bir şekilde fıkra anlatmaya başladı.
Hani benim yayını.
Temel aldığı bir daktiloyu bozuk diye geri götürmüş. Satıcı demiş ki neresi bozuk? Dün aldığında sağlamdı. Temel de demiş ki iki tane A yok, saat yazamıyorum.
<laughs>
Süper. Kimse tepki vermedi ve bastığımız botlar bile yayından ayrılmaya başladı. Ama güzel haberler de var. Bugün maksimum yirmi altı gerçek izleyici tarafından izlendik.
Bu ben.
Ortalama olarak da yirmi iki izlendik. Chat'te katılım ise düne göre çok yüksekti. Toplamda on farklı kişi sohbete katılarak farklı zamanlarda bize eşlik etti. Ve toplamda yeni yedi takipçi kazandık. Peki bot sayısını yükseltip izleyicilere nispeten cezbedici bir şeyler sunsak durumlar değişir mi?
Ebesinin ama beş yüz mü?
Üçüncü ve dördüncü gün işler artık biraz değişmeli. İnsanları nasıl yayına çekebilirim ki? Oyun oynamak? Hayır, çok umursamıyorlar. Kasa açmak? Hayır, Haskaloğlu bunu kumar sanıp devlete ispiyonlayabilir.
Heh.
Bacak gösterip pembe bir mikrofonla erkek kitleyi toplamak? Hmm, Burak Soyun.
Hayır dur, malzeme buna uygun değil. O zaman çözüm basit. Bot basarak öne çıkıyorsak insanların da bir çıkarı olmalı. Bu yüzden basit bir bilgi yarışması yaparak insanlara bedava oyun içi para dağıtacağız.
Bugünün konsepti Hesaptürk üzerinden Valorant V P ödüllü e, bilgi yarışması yapacağız.
E bir dakika. Tabii ki bu V P'ler havadan değil, Hesaptik sayesinde bize geliyor. Hesaptik'te Valorant, LoL,
Vay seni vay.
Zula, Mobile Legends, P U B G gibi oyunlarda hem alışverişe başlayabilirsin. Bu sefer beş yüz bot satın aldım ve yayın başladı. İki gün boyunca basit sorular sorarak V P'leri dağıttık. E tabii ki beş yüz sabit botumuzla birlikte. Katılım ise hiç fena değildi. Sadece bir kişi bot bastığımız için bize sövdü. Biz de ona sövdük.
Bot basma lan.
Fakat daha büyük bir sorun vardı. Procan altmış dokuz. Chat'te büyük bir üstünlük kurarak soruların yarısını bildi ve tüm V P'leri topladı. Üstüne takip bile etmeden gitti.
<laughs>
Ama üçüncü günde bir tane abonelik kazandı. Sanırım sonunda gerçek bir yayıncı olmayı başardı. Ve genel istatistikler de fena değildi. Bu iki yayın boyunca maksimum kırk beş izlenmeye kadar çıktık ve ortalama olarak da otuz beş bantlarında kalabildik.
Bu arada gerçek izlenmeyi söylüyorum.
Chat'te ise yirmiye yakın farklı kişi bulundu.
Botsuz yani.
Ayrıca yeni on iki takipçi kazanarak da Eray'ı koltuğundan indirmeye bir adım daha yaklaştık. İstatistiklere bakıp partnerlik gereksinimlerini ne kadar karşıladığımızı görmemiz için son üç gün. Normal oyun oynadığımızda bot bassak dahi yeterli katılım olmuyor. Fakat bir şeyler dağıttığımızda en azından bir abonelik alabilmiştik. Aynı yöntemle ilerlemek istemiyorum. Aslında sıradaki yol basit. Mağduriyet ve ezilmiş olmak. Bizim halkımız buna bayılır. Bu sebeple beşinci ve altıncı gün paso mağduriyet kasacağız.
Doğru.
Çıtayı yükseltiyorum. Bu yayında bin bot bizimle birlikte olacak ve duygu dolu mağduriyetlerimizi dinleyecek.
Oo.
Okuldayız. Okulda tabii öyle çok fazla yemek götüremiyorum.
<laughs>
Hoca dedi ki bu hafta sonu piknik yapacağız. Pikniğe gideceğiz. Hani eve gittim. Anneme de diyemiyorum tabii bunu. Nasıl diyeceğim ki kanka, daha akşam biz ne yiyeceğimizi bile bilmiyoruz.
Yeterli değil. Daha fazla mağdur ol.
Herkes getirmiş poğaça, börek, işte ekmek araları, işte salatalar, carçurt falan. Ne oldu dedim. Dedim hocam dedim yani getiremedim ben de arkadaşlar ayıp olmasın diye. Hani ben de yemek yemiyorum dedim yani.
Hayır, bir siyasi kadar mağdur ol.
Ondan sonra geldi işte bu parayı ödeyeceksin dedim. Abi ödeyemeyiz dedim, bizde para zaten yok. Babam, babam da yok dedim. Babama kadar olay gitmesin. Islah evine gönderdiler kanka sonra. İşte orada kalıyorum. Cam kırdım diye ıslah evine girdim. altı ay boyunca ıslah evinde kaldım.
İşte böyle. Bu yayında aklına gelebilecek bütün mağduriyetleri kastık ve aslında bunun da işe yaramadığını söyleyemem.
Ulan.
Bu yayınlarda en yüksek kırk izlenmeyi görürken ortalama olarak otuz sularında bir izlenme aldı.
Hemen yirmi beş K. <laughs> Hemen bir, bir K bot basalım.
Chat'te bazen teselli eden kişiler olsa da çoğunluk yayına kilitlenmiş bir şekilde Burak'ın saçma sapan yalanlarını dinliyordu. Ama yine de tatmin etmedi. Toplamda bu yayınlar bize on yedi takipçi kazandırarak yirmi dokuz takipçiye çıkarttı.
Lan oğlum bunu ben de deneyeyim lan.
Abone ise elde edemedik. Şu ana kadar olayları hiç abartmadım ve standart bir kişinin bot basarak ne kadar ilerleyebileceğini görmeye çalıştım. Yani bu video fantastik bir içerikten çok gerçekçi bir deneyden ibaretti. Ama son gün bunu biraz abartmalıyız. Bu hafta Kick'te en çok izlenen yayıncılar kısmında bizi görmek istiyorum. Aslında ilk hedefim çok izlenen yayıncılardan host alarak öne çıkmaktı.
Ya anasının ama.
Bana host atar mısın? Selam, bu piyasada yeniyim. Bana host atıp destek olur musun? Selam Eray, bana host atar mısın? Bir süre bekledim. Fakat beni takmadılar. Takipten çıkıyorum. Eray çok bozdu. Bu yüzden hedefi değiştiriyorum.
<laughs>
Yeni hedefim elli bin bot basarak ana sayfada herkesin dikkatini çekmek. Fakat normal bot siteleri bu kadar yüksek bot sayısı hizmeti sunmuyorlar. Bu sebeple bir story attım ve bu işle ilgilenen birini buldum. Taktik basit. Yayını aç, botu aktive et ve hiçbir şey söylemeden sadece ekrana bak. Başta birkaç kişi geldi ve burada ne olduğunu kibar bir dille sordular. Bir cevap alamayınca da gittiler.
kırk altı bin.
Fakat takriben on dakika sonra gerçekten dikkat çekmiştik. İnsanlar birden chat'e gelerek küfürler etmeye ve saldırmaya başladılar.
Easy kod. Bot.
Ve bu sayı daha da katlanarak devam etti.
Lan. Göt.
Fakat asıl ilginç olan bu yayında toplamda üç tane abonelik kazandık ve kırk yeni takipçi geldi. Ortalamada ise üç yüze yakın anlık izleyiciyi gördük. Bir dakika. Orantı çok garip ve Rage Bait'in işe yaradığını doğrular şekildeydi.
Oo.
En çok küfür yediğimiz yayın olmasına rağmen yine en çok dikkat çektiğimiz, en çok takipçi ve abone kazandığımız yayın yine bu yayın oldu.
Abi işte reklamın iyisi kötüsü olmuyor diye buna diyorlar maalesef.
Ve aslında amacına ulaştırdı. Yani özetle sadece yedi günlük süreçte bile partnerlik gelir programına katılacak seviyeye geldim. otuz saat yayın hedefini yayını açık bırakarak, takipçi hedefini ise bot basarak tamamladım. Tek kalan şey sadece yirmi bir abone daha kazanmak. E yayıncı olmak istiyorsan bir zahmet onu da başarabil. Yani deney başarılı diyebilirim. Kick platformuna çok fazla hakim değilim. Fakat partnerlik programına başvurmak uygun hale gelince kabul edileceğin garanti edilmediğini biliyorum. Yani belki de aboneyi de tamamlayınca bizi kabul etmeyebilirler. Bunun garantisi yok. Fakat Kick'te partner olmuş kişilerin belli bir kısmına göz gezdirirseniz yüksek dozda bot kullandıklarını görebilirsiniz. E bu da maalesef yine bizi doğrular şekilde. Maalesef bu tarz açıklar platformun zamanla parayı kesmesine ve dolaylı olarak da hakkıyla bu mesleği yapan kişilerin sorun yaşamasına sebep oluyor. Tabii ki bu hesabı da haksız kazanç ve rekabete ortak olmamak için sildik.
Ah abi ah.
Umarım Kick daha iyi hale gelir ve iki kelimeyi yan yana getiremeyen insanlar yayıncıyım diye gezerek buradan para kazanmazlar.
Laf yedik, laf yedik. Ama Nudur yani bana göre dememiştir onu. Beni yani anladın mı? İstisna şekilde demiştir. İki kelimeyi bir araya getiremeyen diye. Bana dememiştir oğlum. Ben laf dışıyım.
Video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumunu bırakmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Begüm, Begüm konuşuyor ama iyi kız.
Yani umarım.
Konuşamıyor ama iyi kız yani. Sen cansın ya sussun. Yok kız bana dememiştir zaten. <laughs> Adam yüzüme çarptı, iki kelime birleştiremiyor diyor. Haklı vallahi. Dur orada sarışın var. Aha bir var. Bu yok, bu turuncu abla. Hadi bakalım. Of. <clears throat> Yine bir